Neresi hüzün, neresi sevinç, melek alır benim bu hislere. Çoğu zaman her şeyimiz yatır. Korken senin adın buz mu? Söyle erimez mi? O tele... Bütün Harran'ın duyabileceği şekilde bir kere söyler misiniz? Kim bakar ardına? Gülme. Yana yana ben yandım. Benim adım Korken, senin adın buz mu?
Affet beni, beni koruyamadım seni ben doyamadan. Uçup gittin benim elimden. Affet beni, beni koruyamadım seni ben doyamadan. Uçup gittin benim elimden. Tehlike çok, sen gel bize sor. Gidenlerin başına sen de beni sorma bana. Lo lo lo.
Rakıma buz koy, cebime para. Sizde mutluluk, bizde yara. Yalanları sakla, düşersen dara. Gülüşü güzel ama bahtı kara. Bize beni duymadı dostlarım, beni sevmedi onların. Beni...
İlk bu serüven Doğu Best'te başladı. Ben Doğu Best'iyim ve ilk organizasyonumuzu orada gerçekleştirdik. Ve ilgi o kadar yoğun, şimdi Cizre'ye geldik. Cizre'de de bir o kadar insanları mutlu ettik. Harran'dayız. İnşallah karış karış memleketimizin farklı yörelerinde bunu gerçekleştiririz. Çünkü bizim amacımız dossidossi Holding olarak sosyal sorumluluk projesi geliştirip insanlarımıza dokunmak. Onların e, git, ulaşılmayan yerlerde sanatı, müziği ve sporu geliştirmek. Çünkü insanımız bu tür şeylerden uzak. Özellikle Anadolu'nun ücra yerleri bu tür yerlerden mahrum, bu tür işlerden ve organizasyonlardan mahrum. Ve biz de bunları vererek onlara en azından onlara biraz olsun dokunuyor, biraz olsun onları e, ileriye dönük e, motive ediyoruz. İşte ben de bir holding sahibi olarak bu anlamda bir şeyler katıyorsam ne mutlu bize.
Öldürme.
Kimseler duymaz, yine de ağla istersen çare. Aşka yürek gerek anlasan, her defa yanıyorum ama gitmeli.
Yani uzun yıllardır biz e, beş bin, on bin e, gelen yabancı gruplara, müşterilerimize bu tür organizasyonları yaptık. Ve neden bize yapmıyorsunuz? Neden Türkiye'de bu organizasyonu düzenlemiyorsunuz? Bizler de bunları hak etmiyor muyuz denilen yerde bizler de ilk adımımızı Doğu Best'te yaptık. Oralı olduğum için. Ama o kadar çok beğenildi ki hani buralara geleceğimizi ben tahmin etmiyordum işin doğrusu. Ama iyi ki de gelmiş. İyi ki de şu anda milletimle vatanımın farklı coğrafyalarında karış karış gezebilecek iller değil, kasabalar ama köylere kadar gidebilecek ucra yerlerde insanları motive edecek bir organizasyon yapısını oluşturduk. İnşallah bunun sonu da hayırlı olur. Çünkü benim dışımda insanların da buna yelteneceği, farklı organizasyonları onlar da başlatacağına inanıyorum. İş insanlarımızdan şu duyarlılığı bekliyorum. Sadece para kazanmak değil, toplumumuza, ülkemize olan borcumuz var. Ve biz bu borcu ancak bu şekilde bu insanları kitle olarak mutlu etmeye çalışaraktan başarırız diye düşünüyorum. İnşallah e, bu e, samimi, bu işten e, duygular e, ve adımlar karşılığını bulur.
Peşine düştüm ben. Kaç kere bile bile savaşa girdim ben. Korkma çok sürmez, aşk bu öldürmez.